Yine mi? Senin işleri yarım kaldı ya abi. Taş işini bitirdik. Abime kaldı. Şöyle. Taş. Güzel olmuş. Şöyle göstereyim. Eğer taş işi yapacak, yaptırırsan varsa bize haber versin. Gördüğünüz gibi bak taşla şöyle göstereyim.
Unutmuşum ömrümü, harcamışım yoluna. Sitemlidir sözleri yar yar, dokunur yar canım.
Şöyle göstereyim. Nasıl olmuş? Güzel olmuş. Kenarları abim yaptı. Ortayı Salim Usta'yla beraber yaptık. Yine sigortalar.
Öyle küskün bakma yar yar yar, dargınsın sen bana yar yar.
Tabi sıcak da var. Sandalyeler hemen oturuyoruz. Taş nasıl olmuş? Güzel olmuş mu arkadaşlar? Salim Usta'yla beraber yaptık. Şöyle bir yaptığımız çekeyim dedim yani. Burası garaj. Her taraf dağınıktır ya. Tavuk da var. Bizde olmayan bir şey yok. Tavuk var, horoz var, hindi var. Okey masası burada hazır duruyor. Araba bekleye dolmuş. Hı hı. Gördüğünüz gibi. Hı hı. Şöyle çekeyim ben. Bunlar da kiracımız. Evet, şöyle göstereyim.
Arkadaş ya.
Her taraf dağınık. Nasıl Yunus da? Olmuş mu?
Olmuş olmuş.
Aha. İyi. Patron bu. Patron oldu derse tamam yani. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Telefon numaranızı bekliyoruz. Eğer iş taş yaptıracak varsa hemen bilgi versin. Eğer beğendiyseniz. Görüşmek üzere. Hayırlı günler arkadaşlar. Yine görüşürüz inşallah.